Türkiye Cumhuriyeti'ne kimse hakaret edemez. Memlekete kimse hakaret edemez. Biz dünyanın en mutlu insanız, en güzel memleketimiz. Aç kalırım, ölürüm, Türk bayrağı için ölürüm havaya. Ben memleketi, toprağımı, vatanımı seven bir insanım. Kimse Türkiye Cumhuriyeti'ne kötüleyemez. Ha, Türkiye Cumhuriyeti kimse kötüleyemez. Ne yapsın abi? yetmiş yaşında bir adamım ben. Biz neler gördük bu memlekette. Benim askerim orada şehit düşüyor. Gel gidiyor P K K'dan bana işbirlik yapıyorlar. Bu Allah demiş mi? Ben burada rahat ediyorum askerimiz. Allah ya Rabbi bütün şehitleri nur içinde yatsın.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey.